Meclis Genel Kurulu ilk oturumunda nisap sağlayamamasının ardından bir saatlik ara sonrasında ikinci birleşimde toplandı. Meclis Genel Kurulu'nun bugünkü toplantısında Yayın Yüksek Kurulu üyeleri belirlendi ve Halkın Partisi Milletvekili Kudret Özersay'ın milletvekilliğinden çekilmesine yönelik tezkere okundu. Cumhuriyet Meclisi Başkanı Zorlu Töre, Polis Genel Müdürlüğü'nden 3 yakın koruma talep etmesine meclis kürsüsünden sert tepki gösteren Cumhuriyetçi Türk Partisi Genel Başkanı Tufan Erhürman, Töre'nin kendini tehdit altında mı hissettiğini sorarak açıklama talep etti. Meclis kürsüsüne açıklama için çıkan Zorlu Töre ise CTP'li vekillerin kendisine hakaret ettiğini dile getirerek hem meclis içinde hem de meclis dışında uğradığı sözlü tacizleri anlattı. Başbakan Ünal Üstel ve hükümet ortakları Başbakan Yardımcısı Turizm, Kültür, Gençlik ve Çevre Bakanı Fikri Ataoğlu ile Bayındırlık ve Ulaştırma Bakanı Erhan Arıklı bugün Ankara'ya gitmek üzere adadan ayrıldı. Dünya 2 yılı aşkın süredir bir koronavirüs salgını ile mücadeleye devam ederken son haftalarda başta ABD, Kanada ve Avrupa ülkeleri olmak üzere onlarca ülkede ortaya çıkan maymun çiçeği hastalığı endişe yaratmaya devam ediyor. Dünya Sağlık Örgütü maymun çiçeği virüsünün 23 ülkede tespit edildiğini duyurarak risk açıklaması yaptı. Meteoroloji Dairesi'nin 31 Mayıs 6 Haziran tarihlerini kapsayan hava tahmin raporuna göre ülkemizin bu hafta sıcak ve nispeten nemli hava kütlesinin etkisi altında kalması bekleniyor. Hava sıcaklığı ise 35 ile 38 derece dolaylarında olacağı açıklandı. Kıbrıslı Rum lider Nikos Anastasiadis'in Maraş'a karşılık Ercan'a doğrudan uçuş, Mağusa Limanı'na doğrudan ticaret önerisini Ersin Tatar'a yeniden ilettiği 6 sayfalık bir mektubu Rum basınına sızdırıldı.